İşte Roza Gelin'in Türk ve Türkmenistan lezzetlerine yer verdiği sunum masası. Türkmenistan mutfağından etli iç dolgusuyla fıççi, Türkmenlerin geleneksel yemeklerinden doğrama, buharda pişen enfes Türkmen mantısı, havuçlu ve etli Türkmen pilavı, Türkmen mutfağının meşhur salatalarından yumurtalı sunumuyla muyskoy kapris, fırında kıymalı krep ve bizim çiğ börek olarak adlandırdığımız piraşki, et dolgulu işlekli pide ve gelin evi pastası masadaki ikramlardan bazıları.
Vallahi sunum masasında şu anda yok yok diyebilirim. Her şey var. Neler hazırladın?
Sizler için yöresel olanları sayayım en azından. Türkmen mantısı yaptım, Türkmen pilavı yaptım, ıspanaklı börek yaptım, yumurtalı börek yaptım, kıymalı börek yaptım. Yumurtalı böreği e, Türkmenistan'ın içinde eyaletler bile bazı eyaletler bilmez. Fitçi yaptık, gamburg diyoruz biz, e, döneri, ekmek arası döneri.
Aa.
E, ekmekleri hani şeyde tandırda e, pişiyor, fırında değil. E, bu da doğrama. Doğramanın çorbası da orada duruyor.
Üstüne mi döküyoruz çorbayı?
E, yani evet, kasemize alıp üstüne çorba şey yapıp ıslataraktan.
Yalnız kaşığın güzelliğine bakar mısınız?
Evet, işlekli var. Tabii içinde et olup hani içli bir şey gibisinden, hani içli köfte gibisinden düşünebilirsiniz.
İşlekli ne demek? Ha.
Ee, Onu eskiden, çok eskiden kumda, sıcak kumun içinde yaparlarmış aslında. Ama artık e, tabii tabii aynen.
Aa, közde yani gibi.
Artık günümüzde tabii öyle bir şey <laughs> yapamayacağımız için e, katlama var. O da hani gelin istemelerde, düğünlerde olmazsa olmazımız.
Bizim katmer gibi.
O... Ha ha evet evet olmazsa olmazımız. Kuyruk tap var. Kuyruk tap diyoruz biz. Ee, ama şeyde buraya gelince kayınvalidemgil de şey diyorlarmış. Katmer diyorlarmış.
Katmer.
Bozalak diyorlarmış Sivas şeyinde. Kayınvalidemgilin yöresinden yine bir şey yapmak istedim. Kömbe. Ee, işte kuru dolmalarımız, işte patlıcan olsun, biber olsun, sarmalarımız, e, ondan sonra işte kısırlarımız, işte mercimek köftesi var.
Pembe. Kısır. Mercimek köftesi bir yerde gördüm.
Evet, köftesi.
Şu nedir? Ben de bunu merak ettim.
Ee, Napolyon pasta deniliyor.
Ha, pasta mı o?
Ha, pasta o, Napolyon pasta deniliyor. Burada da şey var, medovik pastamız var. Rusların hani e, ballı pastası olarak geçiyor.
Hmm.
E, içli köftemiz var, havuç taratorlarımız var, somsalarımız var. Şu an sayarken bile yoruldum. Bir de yapar, aynen yaparken
Say say bitmez. Gerçekten.
Ama çok hamur var.
nasıl yorulduğumuz şey yapabilirsiniz yani.
Bu arada o samsayı ben yemiştim.
Hani e,
Kıymalısını yemiştim.
hı hı.
Neli yaptın?
Burada kıymalı da var, balkabaklı da var, ıspanaklı da var. Hepsi birbirine karıştığı için şu an hangisi olduğunu bilemiyorum.
Hmm.
E, hatta o şeyde biz saçak diyoruz. Sofra örtüsü gibi hani o çiçekli göllü.
Ben de tam onu soracaktım. Onun içinde ne var diye.
Evet, onun içinde tamdır ekmeğimizle şeyimiz var. E, tandırda pişmiş.
Soğumasın diye mi öyle?
Bakmak istiyorum.
Yani biz e, öyle koyarız hani şeyde. Evet bak.
Soğumasın diye öyle koyarlar.
Ha, evet evet öyle koyarız. İçinde bu tandırda pişti mesela ama orada yine bir üçgen bir şey var.
Küçük küçük, ufak ufak.
O da e, şeyde fırında pişti. Ama bunların içleri tamamen birbirinden bağımsız. Mesela bunu evet
Vallahi neler yapmışsın Roza.
Peki Roza, bir şey sorabilir miyim?
öyleyimdir çok ama efendim.
Yöresel yemekleriniz çoğunluğu
Hamur.
Hamur, et.
Hamur.
hamur.
Ha ha hamur, et.
Hamur.
Tatlılarımız var.
Hepsini sen mi yaptın?
Ee, yok tabii çevreden yardım aldım.
Roza, Roza.
Var mı burada peki Türkmenistan'dan arkadaşın, akraban?
Var.
Var.
Aynen aynen. Hani e, eltim gönderdi sağ olsun. Hani şu tatlılar mesela önde duran tatlılara eltim gönderdi.
Ee, bakır set görüyorum. Sürahisi ve bardakları.
Ee, o zaten masanın bir bombası.
Ayran mı var?
Evet, o ayran.
Ben alabilirim.
Ee, deve ayranı o.
Nasıl yani?
Ee, düye çal diyoruz biz.
Deve mi?
Develer biliyorsunuz şu kadar süt verir. Biliyor musunuz?
Aa, bilmiyoruz.
İneklerinki gibi e, şey ayran yapılmaz develerin şeyinden.
Göndereyim kızlar.
Aa, nasıl hani yoğurt yapıp sonradan ayran yapılmaz.
Evet. Değerli bir şey yani aslında.
Tabii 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 aynen ciddi anlamda değerli bir şey.
Benim.
Ayrandan bir farkı var mı?
Sodalı ayran yaparız ya, onun gibi.
Hı hı.
Asitli olur devenin sütü. Hı hı.
Ne kadar değişik bir tadı var.
Evet. Yani sodalı
Ekşi.
Oh my god.
ayran gibi.
<laughs>
Hı hı, soda yapar, soda koyar ayran şey yaparız ya, onun gibi.
Evet.
Bakayım mı?
Bak bak.
Ben onun tadını çok beğenmedim.
Kokusunu da beğenmedim,
Bir
Hmm, Bir kokusu da e,
içemedim, kusura bakma.
Tabii o herkesin damak tadına uyan bir şey değil.
ağır geldi. Aynen.
Hani dün mesela nasıl kaz herkesin damak tadına uymadığı gibi.
Şey sanki ayran içine limon sıkmış gibi. <laughs>
Yani sadece ben bunu göstermek istedim. Bizim oralarda ciddi değerli.
Anladım.
Roza aşk olsun bana çatal koymamışsın.
Ay olamaz, düştü mü
Bu tarafta
Ka-
acaba?
Benim de bıçağım yoktu.
Vallahi yok.
<laughs>
Neyse tatlı çatalımla alayım. Önemli değil.
Aslında koyduk biz ama Gülcan kendisininkini kullanmamış. Bu tarafını kullanınca şey buna doğru gitti.
Sırayı mı bozmuş? Ah Gülcan.
Evet, sıra bozuldu.
Bu arada ben Türkmen mantısının tadına baktım ve gerçekten çok lezzetli.
Evet, ben de baktım. Gayet güzel.
Ellerimize la- sağlık arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet bal şeker olsun.
Bize de öğrettiğin için teşekkür ederiz.
Çok sevdim. E, Türkmen pilavı.
Türkmen pilavını da beğendim. Normalde Özbek pilavıyla ben benziyor diye biliyorum.
Hı hı.
Onlar daha şekerli oluyor. Ben bunu da çok beğendim. Tadı güzeldi.
Güzel mi?
Bu
Evet, tadı güzel.
Afiyet, afiyet bal şeker olsun.
ıspanaklı börekti değil mi? Ben ıspanaklı börek yedim.
Havuç falan yakışmış.
Evet, ıspanaklı börek.
E, haşlanarak yapılıyor değil mi?
E, bu neydi peki?
Haşlanarak yapılıyor.
E, yumurtalı olan.
Yumurtalı börek, evet.
Ha, ben bunu çok beğenemedim.
Yumurtalı.
Yumurta tadı biraz baskın geldi
Şunun
Ben normalde ıspanağı severim ama e, haşlanmış olduğu için tadını yani alamadım.
bana.
Garip geldi tadı, yani mantı gibi, ıspanaklı mantı gibi.
E, evet. Fitçi ve somsaydı galiba.
Hı hı.
E, ben ikisini de e, şu biraz sert geldi bana. Ama ikisinin içinde de kıyma olmasını sevmedim. E, çok yumurta ve çok kıyma ağırlıklı bir masa gibi geldi bana. Hani bir, iki, üç. Bunda kıyma var, bunda kıyma var. Niye o şekilde?
Ee, Türkmenler dediğinde aklıma gelen hamur yemekleri ve e, et yemekleridir.
Bunlar mı ağırlık? Hı hı.
Bu katlama.
Tamam, nasıl servis ediliyor?
nasıl servis ediliyor?
E, onu zahmet.
Ee, onu keserek servis etmem gerekiyor.
Bıçak var mı?
Ee, bir de ses, tamam, bir de sesten şey mutfak makası alabilir miyim?
Tam Evrim yemek istiyor da.
Makasla mı keseceğiz?
E, makasla kesersem daha rahat ederim şimdi.
Peki bu nasıl yapılıyor? İçinde ne var?
Koysaydın keşke Roza masaya.
Normalde biz ne yaparız onu Buse Hanım? Elimizle şöyle alırız.
E, yapsana bir.
O şekilde şey yaparız.
Yap
Olduğu gibi
Yap yap.
o zaman.
yap.
Ne,
Ama şey
Aynen.
merak
Yeriz yeriz yok.
yapmazsın değil mi?
Yok.
Yersin, yersin. Tamam, güzel.
Yerim yerim.
Bu arada bal kabaklı ilk defa bir şey denedim.
Samsa.
Gerçekten çok lezzetli.
Evet, hiç tatlı gelmez o şey.
Sadece
Aa, bizim katmere benziyor.
yine de böyle bir, bir tatlımsı bir tadı var. Ben ekmeğin içinde pek bağdaştıramadım onu. Ama gene de tipi şey
Peki
Soğuduğu için bir tık
oldu. Evet,
onlar nasıl yapılıyor?
şeyini
biraz daha
İçinde ne var?
vermiş ama.
Bize servis ederken anlatabilir misin?
lezzetli.
Yağlı ekmek yaparsınız ya. Normalde yağlı ekmeği ne için yani şey fırına sürersiniz.
Hı hı. Tadı aynı. Hı hı.
Orada mesela yağlı ekmeğimiz de var bizim. Bunu ne yapıyoruz? Aynı yağlı ekmek e, yapılıyor. E, bir gün ya da işte e, ne kadar zamanı varsa bekletiliyor. Sonra kızartılıyor.
Hı hı.
Kızartıldıktan sonra da üzerine şeker e, şey yapılıyor, serpiliyor.
Şeker. Evet, tadı aynı bizim
Aynen
Tamam, nasıl
şeye benziyor.
Bir tadına
serpiştiriliyor.
Evet.
bakabilir miyiz biz de?
E, elimi
Olur olur.
Oldu. Yani nasıl yapılıyorsa öyle vermen daha aslında iyi.
Evet, biz bunu bu şekilde alırız. Çocuklar koşa koşa gelirler. Annem hep yapar.
Böyle sokaklarda yerdik yani. Analarım yeşerdi şu an.
Bunun
Ay çok güzel.
Çok afiyet olsun, afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim canım.
E, bu katmer bizim dün yaptığım katmere çok benziyor. Sadece üstündeki tek fark bir şeker.
bu çorba özel bir hani günlerde mi acaba sunuluyor yoksa siz bunu böyle her gün akşam yemeklerinde tüketiyor musunuz?
Tabii mesela Kur'an falan okutulduğunda çok hani e, şey yapılır.
Hmm.
İşte kurban, e, evet
Mevlüt gibi.
Aslında değil mi?
mevlitlerde.
Türkiye mevlütü gibi.
Ondan sonra e, şeylerde çok olur.
Ne kadar sulu.
Evet, çok sulu.
E, evet, bunu şey olunca evet evet.
Evet, çok kıvamsız. Aynı et suyu gibi yani.
Aa, vereyim sana.
Hani kıvamlı bir
Aslında etin
Evet.
çorba gibi durmuyor.
suyu, etin suyu sonra eti içinden çıkartıp onunla da yuvarlama dediğiniz şey mi yapıyorsunuz tam
Eti kaynatıp suyunu süzmüşsün gibi duruyor.
İşte
Döküyorum değil mi içine?
olarak?
evet içine dökülüyor. E, bunun kuru da tadına bakabilirsiniz mesela doğramanın. Hani bazı kişiler ha, kuru da bazen seviyor.
Böyle yeniyor mu kuru?
Mesela ben çorbalı severim ama kuru seven de çok hani e, kişi var yani.
Ben bu Türkmen pilavını yedim. E, Busan e, Roza bana biraz farklı gelmedi. Yani sadece içinde ekstra havuç var. Neden?
Türkmen pilavı gördüğün gibi sizin pilavlarda hiç ben et görmedim mesela yani. Ben de Sivaslıyla evliyim. Yıllardır da giderim şeye misafirle.
Demek istediğim şey tadı aynı yani. Bir tat fark eden ha.
Yani Türkmen pilavını bizim pilavdan ayırt edemedim diyorsun.
Ha, onu diyorum aynen yani tabii ki
Siz yediniz,
Ben çorba
soğan olabilir yani içinde.
ayırt ettiniz mi?
ya ben daha önce biliyordum zaten. Ee, ya sadece bizim pilava aslında havuçla et girmiş gibi. Ekstra bir özelliği yok.
Gibi.
Ama ben çorba hakkında yorum yapmak istiyorum. Gerçekten hani etin suyu haşlanmış. Üstüne hani tırtıklı küçük pidelerden doğranmış gibi. Ya güzel ama hani farklı beklemiştim.
Farklı bir lezzet bekliyordun.
Bir su alabilir miyim?
Sürekli farklı bir şey bekliyorum, farklı bir şey bekliyorum, farklı bir şeyden yani bu kadar çeşidin içerisinde farklı bir şey bulamadıysan bilemeyeceğim yani.
Buse Hanım uzatabilir misiniz?
Nasıl farklı bir şey istiyorum?
Yani bence çok farklı şeyler var.
Aa, ciddi fark yani.
Ben çorbanın tad olarak daha farklı beklemiştim. Sadece hani eti haşlamışız, suyunu koymuşuz, pideyle eti bunun üstüne döküyormuşuz gibi.
Evet, her şey genel olarak hamur zaten.
Çok fazla hamur çeşidi var.
Hamur zaten her şey genel olarak el açması.
Çok teşekkür ederim Buse Hanım.
Hayatım, dün kaç tane el açman vardı?
E, ben o yüzden koymadım işte her
Kaç tane vardı mesela?
Ne yüzden? Neden koymadın?
e, hamur olmasın diye hani yani.
Şimdi hamur açmak her er kişinin bir şeyi değil yani.
Onlar da hep hamur açılıyor.
Cesaret edebileceği bir şey değil.
Kete, kılor, katmer hepsi vardı ve onların hepsi de açılıyor.
Kaç tane vardı? Kaç tane vardı?
beş altı tane var.
Tamam sayalım mı benimkini kaç tane hamur açması var?
Öyle bir konuya girmedim.
E, niye o zaman hani yok farklı istiyordum, yok şöyle istiyordum, yok böyle istiyordum. Bu gayet de farklı yani. Rus Rus şeyi bile yapmışım.
Pilavı konuştuk. Tadı aynı dedim. Bir şey demedim ki.
E, Rus pastasının tadına bakmak ister misiniz? Şey
Evet, bakmak
İsteriz.
Medavik'in.
isterim ben.
Çünkü Medavik de bayağı bir ünlü bizim oralarda.
Olur. Ünlü müdür?
Ha
Tabii ki
Roza, bunun ismi neydi?
ünlüdür.
bana
Aynen. E, bu mimoza.
Bunun ismi neydi? Mimoza.
Ha ha mimoza deniliyor.
Ben onu gerçekten beğendim.
alabilirsem tadına bakmak isterim.
Nasıl yapıldığını merak ettim.
Afiyet. E, ben sana tarif veririm.
Tamam.
<laughs> Gelin evi diye yazdırarak pasta yaptırdım. Hiç kimse bakmadı ona.
Ben gördüm onu.
Aa,
Hayır, ben de gördüm.
Değil mi? Evet. Şık değil mi? Çok
teşekkür
Evet,
güzel
Çok güzel.
Çok
ederiz.
değil mi?
gerçekten çok şık duruyor.
güzel, evet. Yani sofrada o kadar çok e, ürün var ki ona daha geçiş yapamadım.
Sıra gelemedi.
Peki, gelemedi değil
Peki, peki
Gelemedi sıra.
mi? Aynen.
iki tane olmasının nedenini öğrenebilir miyim?
Müşterilerimin bir tanesi hediye göndermiş. Tabii ki servis edecektim masaya. İkincisi de gelin evi.
Kendin yaptırdın.
Onu sen yaptırdın bize.
Aynen gelin evi. Evet. Ee, onu Mihriban getirdi. Aynen sürpriz oldu.
Mihriban arkadaşın mı?
Evet arkadaşım.
Aa, Mihriban da eski yarışmacılarımızdan, tanımayan yoktur zaten. Ona da buradan kocaman sevgiler, öpücükler gönderiyoruz.
Bardaklarla ilgili Roza konuşmak istiyorum biraz.
Tabii.
İkisini de beğendim. Bunları e, yeni mi almıştın yoksa ilk evlendiğin yıl mı almıştın?
Ee, evlendiğim yıl bu şey takımımla şey takım bunlar. Hep aynen.
Ne kadar almıştın?
Tabii Falan her şey içinde sekiz bin T L falan almıştım o zaman.
Hmm.
sekiz sene öncesini.
Ha, set tabaklarla dahil bardak sekiz bin T L.
E, bardaklar, işte e, tabaklar, tencereler,
Tencereler.
Tencere, tabağı.
şeyler sekiz bin T L'ydi.
Ha, çatal bıçak da içinde.
Çatal bıçak da falan da içinde.
Ben de tabaklarından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Kenarlarındaki gümüş detaylarıyla oldukça hareketliyken içi de biraz boğmuş gibi geldi bana, içindeki deseni.
Hı hı.
Bu tabağı hareketi boğdu
Yani aynı şekilde
Ben tabağı beğendim.
diyorsan yani e, o zaman
çok parlak duruyor. Beni biraz rahatsız etti açıkçası.
Ben beğendim, çok şık bir takım. Bir de ben şunları çok merak ediyorum. Bunlar sizin memleketten gelen bir şey mi yoksa bizim buradaki normal bakır?
e, evet bunlar bizim memleketten geliyor ama buranın bakırları biraz daha ağır falan. Aha,
Öyle mi?
Hı hı.
bu biraz daha hafif kalıyor sanki yanında, değil mi?
Bizim bizim o tarafta da var Sivas yöresinde. Onlar bir, bir tık daha ağır oluyor. Bir de böyle gümüş değil de daha çok gold'a yakın bir renge sahip oluyor, bakır rengi.
Güzel, bunlar da çok şık.
E, ben bir şey söylemek istiyorum. He- bütün her şey aynı ama şu- bu neden bunda? Onu merak ettim.
Kendi tabağında sunmak istedim.
Ha.
Bu obalarda yaşarken böyle tabaklarda yemiş.
Hmm.
Belki izlediğiniz filmlerden görmüşsünüzdür.
Kaşık da zaten onun
Kaşık da onun devamı zaten.
takımı.
Güzelmiş.
Ben de sunum peçetenden bahsetmek istiyorum.
Aynen.
Bunu direkt böyle katlayıp koymuşsun. Bunlara böyle yüzük falan takılıyor. Öyle olsa daha şık durabilirdi. Direkt yani böyle şöyle koymuşsun.
Ya aslında yemeklerden ziyade masada çok fazla detay yok.
Ee,
Hani bir yüzük falan olsaydı daha da şık durabilirdi.
Supla falan da yok.
Aha, bu bu takımlarda e, gördüğünüz gibi yine hani el yapımı hani şey e, masa örtümle aynı.
Hı hı.
E, ama bunun aslında yüzükleri vardı. Ben taşınırken mi kaybettim artık, e, bulamadım. Hani gidip de ekstradan almak istemedim açıkçası. Evet vardı.
Gayet şık ama yani.
Aha, evet bu mesela el işlemeli, bunu özellikle yaptırmıştı kayınvalidem.
Ne güzel. Ne kadara yaptırmıştın? Ha, kayınvaliden yaptırdı.
E, ha, kayınvalidem yaptırmıştı. Fiyatını tam olarak bilmiyorum.
Hem gümüş hem altın olarak sunumluklarımız var. Hem cam hem porselen. Evet, çeşidin çok ama her oturduğumuz sofrada bunun yorumunu yaptık. Bunu o yüzden sende de yapmak istedim, ayrım olmasın.
Yani çok fazla çeşit var. Muhtemelen koyacak bir şey bulamadın.
Koyacak bir şey bulamadım gerçekten. Yoksa uydurmak istedim.
Anladım.
Hatta uysun diye şeye bile e, gönderdim. Hani bir baksın malzeme.
Ya masaya bile sığmamış bu arada yani.
Aha, evet.
iki üç tane.
Yani kaç tane masa, ha, bir misafir ağırladığımızda hani bu kadar çeşit kimse yapmaz şimdi. Hayatın doğru gerçekleri.
Tabii. Ben bunu ana masa olarak kabul ediyorum. Çünkü sığmadığı için diğer tarafları da koymuşsun.
Hı hı.
Ana masada her şey doğrama hariç hepsi porselen mesela.
Evet.
Ben ona dikkat ettim.
Evet. Hı hı.
Gayet bütün duruyor aslında. Diğerlerinde de tabii. Bakayım orada da, ha, orada camlar var.
Ya orada iki tane cam var.
Ama burası yine porselen ve hani uyumlu olmuş.
Aynen.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Her şey çok güzeldi. Valla sen hiçbir şey yemedin. Biz hepsinden yedik. Yemeğe de devam edeceğiz. Daha ulaşamadıklarımız var önünde biliyorsun.
Öyle.
Sen bir şey yemedin. Bir şey yiyecek olsan buradan hemen şu anda neyi yemek istersin? En sevdiğin şey ne?
Mantı yerim en çok, hani e, dikkatimi çeken pilav yerim, bir de doğrama yerim. En hani Türkmen deyince akla gelen <laughs> ana şeyler tabii tabii.
Onlardan yerim diyorsun.
Bir de şu dönere e, kimse hani tadına bakmadı ama ben bunu da yemek isterim. Bununla başlayayım hatta.
Gayet güzel gözüküyor. Aynen.
Evet evet.
O zaman afiyet olsun hanımlar.
Aynen.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Buradan düğün izlemeye gideceğiz. Bakalım Türkmen gelinimiz Sivaslı eşiyle nasıl tanışmış ve nasıl evlenmişler göreceğiz. Afiyet olsun hanımlar.